Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda Mersin ilinin ilçelerini nüfuslarına göre sıralı bir şekilde göreceğiz. on üç Çamlıyayla sekiz bin iki yüz yirmi beş, on iki Aydıncık on bir bin iki yüz seksen dokuz, on bir Gülnar yirmi beş bin iki yüz doksan altı, on Bozyazı yirmi altı bin dokuz yüz kırk yedi, dokuz Mut altmış üç bin iki yüz altmış dokuz, sekiz Anamur altmış altı bin dokuz yüz doksan dört, yedi Silifke yüz yirmi beş bin yüz yetmiş üç, altı Erdemli yüz kırk dört bin beş yüz kırk sekiz, beş Mezitli iki yüz on bir bin beş yüz otuz sekiz, dört Akdeniz iki yüz elli dokuz bin üç yüz seksen bir, üç Yenişehir iki yüz altmış sekiz bin yedi yüz yetmiş altı, iki Toroslar üç yüz on bin altı yüz altı, bir Tarsus üç yüz kırk altı bin yedi yüz on beş. Mersin'in toplam nüfusu bir milyon sekiz yüz altmış sekiz bin yedi yüz elli yedi. Bu videonun da sonuna geldik. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilir, videoları beğenebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Saygılar.